Kızlar. Topal sen ne yapıyorsun? Ayağı sakat olan. Ay. Bandajını söktüm halde gene şu Bloom mu? Bumblebee mi ne bir hastalık varmış. Bunlar da ayak mantarı diyelim. Ya iltihap yapıyor ayakları ya. Kesiyorum. Temizletiyorum. Bir yumurta mı yapabildin? Boşaltıyorum ama sarıyorum gene oluyor. Maşallah. Sedur senin bu ayağını bir daha boşaltalım. İrini alalım. Yumurtanın haline bak. O yumurta ne olacak ya? Yemek için yapıyorlar ha. Arkaya yumurta niye ettin kızım? Bir de onun üzerine kaç tane geçmişsin? Fare mi çaldı yoksa oraya? Bu yumurtayı yine temiz. Bakayım temiz mi? Neyse. Kırar size omlet yaparım bunu. Bir haşlama yaparız. Burası da iyi. Hüsniye. Ay da rahatsız ettik onu ya. Hüsniye mi rahatsız ettik ya. Tamam yap yap kızım yap. Sen de nerede pislik yer var oraya yapıyorsun. Sıkıntı var mı kızlar? Burada da olmuş. Ha, buraya da, burada iki tane bir enayi var. Buraya yapacak iki tane. Nasılsınız? Var mı bu kağıt? Ah. Şu ne? Orada yumurta yapmışlar. Kızım oraya folluk ettim size sepetten de. Amca yaptı size. Domates şey, soğanın içinden geçmişler. Neyse soğanı seviyorlar ya, alıştım onlara da. Kızlar ben bunu size şey yapacaktım, salata yapacaktım ya ama az bir şey kalmış. Aa, fareye bakın. Oo, hareket edemiyor. Bak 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 bak. Ulan fare, dur ikinci videoya geçeceğim.